Hava inanılmaz soğuk. Şu an pazarın önündeyim. Geç kalmasam pazara gidecektim aslında. Ama geç kaldım. Of. Geldim metroya. Geldim ya. Şu anda metrodan indim. Kızların yanına yürüyorum. Ve kar yağmaya başladı ya. Kar yağıyor. Evet, sizinle buluşmalarımıza ben hep geç kalıyorum. 12.30'da buluşacaktık. 10 dakika gecikiyorum. Ama Meryem de ekstradan 15-20 dakika erken geldiği için ben çok geç kalmış gibi bir duruma düştüm. Of. Geldim sayılır. Şu an göremedim onları. Gördüm. <laughs>
Elif orada mı giydin?
Evet. Sen saçına ne yaptın?
Merhaba. Ama şu an çok belli olmuyor. Daha çok kızıldı benim.
Evet var diyorum.
Nasıl olmuş? Elif bir farklılık var, saçımı boyadım. Diyor ki bir farklılık. Allah Allah.
10 dakikada hazırlandım çıktım. 20 dakika yürüdüm, ellerimi tuttum.
Çok soğuk.
Kar yağdı be. Evet.
Evet.
Bir iklim değişikliğine uğradım.
Evet bak güneş açtı şu an.
Evet, bizim evin orada kar yoktu.
Aa.
Neyse. Şimdi biz biraz hasbihal edeceğiz.
<laughs>
Bunu şuraya koyayım.
Anketi. Grubun en iyi yemek yapanı.
Çok bağırıyor.
Meryem mal mı?
Çok bağırıyor.
Grubun en komiği.
Elif.
<laughs> Grubun en çok konuşanı.
Yalan söyle.
Meryem.
Konuşan ne demek?
Konuşan işte.
Ha, ben...
Konuşan ne demek ne demek?
Hayır.
Grubun en sinirlisi.
Ben miyim? Ne alaka? Ne söyleyebilir miyim? Bir insan telefonu açmıyorsa bileceksin ki sana konuşuyorum. Açmayacak o telefonu. Kendini engellettirmeye mi çalışıyorsun? Grubun en sinirlisi benim yani.
<laughs> Evet, galiba Miray grubunun en sinirlisi. Bu arada Meryem <laughs> Dubai'li olduğu için kelimelerde biraz zor.
Diyor.
Grubun en hamaratı.
Ben.
Elif.
Oha.
Elif. En sakarı.
Sensin.
<laughs> Ben herkese özel Elif'e söylüyorum.
Sen gel.
Şimdi arkadaş, Miray benim öğretmenimin kızı. <laughs> Ve bir gün ben sınava girdim. Sınavda gözetmen olarak da Miray'ın annesi var.
Elif kaçıncı sınıf?
10.
9.
Evet, 9 ya da 10. Kopyayı çok güzel şekilde çektim ve cebime koydum. Ama cebime koydum, benim ellerim titremeye başladı. Ve çektim ve hani onun mahcubiyetiyle elimin titremesiyle şöyle kalemi baktım, kalem böyle, senin annen oradaydı, Filiz hocamız.
Ya.
Bana böyle yaptı. Kızım <laughs> elimi tutuyor, <laughs> sakin ol. Ben hani diyor tamam diyor, bu kadar takma sınavları kafana. Ben diyorum ki evet hocam falan.
يا أنا يا أنا أنا وياك صرنا القصص الغريبة، يا أنا يا أنا أنا وياك وانسرقت مكاتيبي، وعرفوا إنك حبيبي، وعرفوا إنك حبيبي.
Louvre Müzesi'ne gittin mi?
Önünden geçtik. Bir kuyruk bir kuyruk. E ne bekleyeceğiz mağaza gezmek varken?
يا أنا يا أنا هرب الصيف، هربت على إيد الزينة، وإذا ضيعني الهوى شي صيف بقلبك بتلاقيني.